Bıyıklarımızı da yaptık arkadaşlar. Kedimizi tamamladık. Bu kedi e, figürüm daha büyük oldu. Bu biraz daha küçük oldu. Çünkü bu ip inceydi. Bu ip biraz daha kalındı. Ee, siz bebek patiklerini süslemek isterseniz e, biz burada ne yapmıştık? Bir tek iki çift, iki tek e, bir çift, e, üç tek bir çift, dört tek bir çift diye geç, gitmiştik. Beş tek bir çifte kadar kafayı yapmıştık. Daha küçüğünü yapmak isterseniz üç tek bir çifte bırakabilirsiniz. Daha büyüğünü yapmak isterseniz yedi tek bir çift yapabilirsiniz. Büyütmek sizin elinizde. Hırkada daha büyük yapabilirsiniz. Büyüklüğünü küçüklüğünü istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. İsterseniz fiyonk yapıp erkek çocukları için papyon gibi buraya takabilirsiniz. Kız çocukları için e, fiyonk yapıp yine kulağına takabilirsiniz toka gibi. Figürümüz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.